Silivri açıklarında yirmi dört kilometre uzaklıkta olan deprem başta İstanbul olmak üzere Tekirdağ, Yalova, Bursa, Balıkesir illerinde de hissedildi. Saat on yedi elli beşe kadar en büyüğü beş virgül dokuz olmak üzere yüz yirmi yedi artçı deprem meydana geldi. Bu artçı depremlerin biri az önce ifade ettiğim beş virgül dokuz büyüklüğünde en büyük olanı, dört ve üzeri olan artçı deprem sayısı da toplam yedi. Değerli arkadaşlar, depremin ilk anından itibaren Ankara'da AFAD Başkanlığımızda Bakan Yardımcımız Münir Karaloğlu Başkanlığında TAMP ve onun çalışan grup başkanları ve yine aynı şekilde İstanbul Valimiz Davut Bey'in başkanlığında burada AFAD TAMP İstanbul grupla ilgili bütün bu kıymetli arkadaşlarımız bir araya geldi. Şükürler olsun, böyle büyük bir depremde şu ana kadar can kaybı ve yaralı bir vatandaşımız bulunmamaktadır. Her depremde olduğu gibi ilk yaptığımız nedir? Tarama. Yani depremin bir olumsuz bir izi sahada var mı yok mu? Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de yine burada AFAD koordinasyonunda tüm kamu kurum ve kuruluşları, Büyükşehir otuz dokuz ilçe belediyesi, aynı şekilde itfaiye dairesi, emniyet, jandarma, birinci ordumuz, yani devletimize ait yerel, merkezi tüm birimlerin tamamı buranın koordinasyonunda ve buranın İstanbul Acil Müdahale Planı kapsamında, daha önce sayısını ben unuttum valiyken, aynı şekilde Davut Valimiz döneminde de defalarca ve defalarca yapılan toplantıda belirtilen plan uyarınca herkes kendi görev alanıyla ilgili sahada tarama yaptı. İlk etapta kamuoyunu bir kırk beşinci dakikadan itibaren televizyonlar aracıyla şu güzel haberi de verdik. Dedik ki şu ana kadar içinde insanın yaşadığı, yerleşim olan herhangi bir bina enkaz ihbarı şükürler olsun ki gelmedi dedik. Şu ana kadar da taramalarımız devam ediyor. Sadece Fatih ilçemizde bir metruk bina ve tahliyesine gelip de gözlemsel olarak tarama yapan bizim Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüzden görevli olan arkadaşlarımızın yapmış olduğu dokuz evle ilgili tahliye ile ilgili e, tespitimiz var. Birazdan bunu Sayın Bakanımız sizlerle paylaşacak. Değerli arkadaşlar, Hemen hemen her bakanımız burayla ilgili, İstanbul'umuzla ilgili paylaşımlar yaptı. Milli Eğitim Bakanımız okullarla ilgili yapmış olduğu taramayı paylaştı. Bizimle burayla AFAD koordinasyonuyla bir değerlendirmemiz oldu ve bildiğiniz gibi Perşembe ve Cuma, yarın ve Cuma günüyle ilgili hemen akabinde Sayın YÖK Başkanımızın da Erol Hocamızın da bizimle bir istişaresi oldu. O da aynı şekilde İstanbul'daki vakıf ve kamu üniversitelerimizin de eğitim, öğretimi iki gün boyunca tatil edildiği haberlerini anons ettiler. Ve bunun haricinde de valimiz kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan ve görevlerine gelme ile ilgili basın açıklamasında belirttiği kişilere, yani kamu görevlilerine de izin verildiğini ifade etmiş oldu. Şunu söyleyelim, on bin değerli arkadaşlar, on bin seksen dört, az önce buraya girmeden önce, sizlerin huzuruna gelmeden önce son rakamı aldım. on bin seksen dört yüz on ikiye çağrı geldi. Şimdi hep bunu söylüyoruz. Ne demek yüz on iki acil çağrıya gelen e, aramalardan ne anlamamız lazım? on altı milyonluk yüz otuz bir dünya ülkesi nüfusundan daha büyük nüfusa sahip olan, medeniyetimizin baş tacı olan İstanbul'umuzda hemşerilerimizden sadece on bin seksen dört çağrı geldi. Bunların tasnifini yaptık kıymetli basın mensupları. Pek çoğu bilgi edinme amaçlı. Bir kısmı evimizde veya hizmet sundukları binayla ilgili endişelerini paylaşan ifadeler, bir kısmı da sağlıkla ilgili olan ihbarlar. Bunlarla ilgili kıymetli bakan arkadaşlarım onları sizlerle paylaşacaklar. Ama hiçbiriyle ilgili bir metruk bina Fatih'te, onun haricinde hamdolsun, şükürler olsun bir binanın yıkıldığı ve içinde yaşamla ilgili endişeleri olduğuyla ilgili bir ihbarın olmaması da bugün en büyük şükrümüz. Depremin ilk anından itibaren kıymetli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi arz ettik, talimatlarını aldık. An be anda süreci buradan, AFAD'dan, hem bizden, valimizden, AFAD Başkanımızdan ve bakan arkadaşlarımızdan e, alıyor. Tabii bizim değerli arkadaşlar Deprem Bilim Kurulumuz var. AFAD Başkanlığımız uhdesinde. Başında bizim Deprem Risk Azaltma Genel Müdürümüz Profesör Doktor Orhan Tatar hocamız var. Az önce onlarla da toplantı yaptık. Deprem Bilim Kurulu'nda olan hocalarımızla ilgili yapılan son değerlendirmeleri sizlerle, kıymetli hemşerilerimizle o da Birazdan o da onu paylaşacak. Buradan onu ifade etmek istiyorum. Ve son olarak değerli arkadaşlar, biz bir deprem ülkesiyiz. Deprem olmadan önce risk azaltma ile ilgili, zararın en aza indirilmesiyle ilgili, başta hiçbir can kaybı olmamasını kastederek söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın gerçekten fevkalade açmış olduğu iyilik hizmetleri var. Bunlarla ilgili bakanımız detay mutlaka paylaşacak ama ben ekranları başında vatandaşlarımıza, özellikle İstanbullu hemşehrilerimize şunu söylemek istiyorum. Herkes hanesini, içinde yaşadığı evin durumunu aslında en iyi o bilir. Dolayısıyla güçlendirme veya yıkılıp yeniden yapılması, yani kentsel dönüşümüyle ilgili bir ihtiyacı varsa, şu bizim hükümetimizin açıklamış olduğu bu hizmetle ilgili çağrısına ses versin. Ben pek çok defadır Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve hakeza Sayın kıymetli kabine arkadaşım Murat Kurum Bakanımızdan bu çağrıları defalarca defalarca aziz İstanbullu hemşehrilerime yapıldığını biliyorum. Bakın, gönlümden geldiğince ifade etmek istiyorum. Bugün çok büyük bir sınavdan geçtik. iki bin on dokuz Silivri beş virgül sekiz depremini gözünüzün önüne getirin. O vakit birbirimize bir, bir buçuk saat bile haberleşemedik. O günden sonra ben valiyken burada Sayın Bakanımızın başkanlık ettiği, benim başkanlık ettiğim binlerce toplantı yaptık. Açık yürekle bunu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, deprem olmadan önce yapacağımız en büyük hazırlık binamız, yani kendi hanemiz ve e, kamunun sunmuş olduğu hizmet binalarının tamamının deprem dayanımını gözümüzün önüne getirip bununla ilgili el ele, devlet millet el ele. Ama burada bizim hükümetimizin açmış olduğu ve koordinasyonu Sayın Murat Kurum Bakanımızın yapmış olduğu bu büyük fırsattan faydalanmamız lazım. Bunu özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Tekrar İstanbullu hemşerilerime, depremden etkilenen komşu vilayetteki hemşerilerime, vatandaşlarıma büyük geçmiş olsun diyorum.